Her şey para mı? Galiba evet. Ortalık yangın yeri. Bir bakıyorsun artık insanı mutlu edecek hiçbir şeyden eser yok. Ne kültür, ne sanat, ne eğlence ve ne herhangi bir şey. Sabah gözümüzü açtığımız saatten gece yastığa baş koyduğumuz ana kadar bilgi, sanat, kültür ve eğlence adı altında bize sunulan her şey tek kelimeyle rezalet. Ve bazen rezalet karşısında resmen ikiye ayrılıyoruz. Kimisi o rezalete bir kılıf uyduruyor, kimisi de onun önünde durup linçleniyor. Biz ne zaman ahlaksızlığa, namussuzluğa ve arsızlığa alıştık? Kim bizi bunlara alıştırdı? İnsanoğlu tabii ki hata yapabilir. Onu hataya iten şeyler tabii ki olabilir. İnsanoğlu her zaman hata yapmıştır. Her zaman ahlak dışı bir şeyler yapmıştır. Fakat eskiden annemize, babamıza, kardeşimize, en sevdiğimiz ve güvendiğimiz arkadaşımıza bile bazı şeyleri anlatamıyorken şimdi anlak bir şekilde televizyona çıkıyor ve yaptığımız rezaleti savuna savuna, hiç utanmadan, sıkılmadan, herkesin gözünün içine bakarak anlatıyoruz. Bunu anlatmayan başka kişiler, yani izleyiciler de bunu izleyip maksimum tepkiyi vererek cıkcıklıyor. Eskiden insanlar hata yapsalar bile o hatanın duyulmasından utanırlardı. Ve bu yüzden yerlerinden, yurtlarından kaçıp giderlerdi. Kimsenin yüzüne bakamazlardı. Şimdi ise 80 milyonun gözünün içine baka baka yaptım ne var bunda diyorlar. Bu ahlaksızlık değil. Bu arsızlık. Peki ya onları bu programa çıkaran kişilere ne demeli? Yapımcısından sunucusuna kadar. Orada oturan herkese lafım. Siz hangi akla hizmet bu kadar arsız, namussuz insanları televizyona çıkarıyorsunuz? Kaldı ki oraya gelen insanların bazısı mağdur ve siz bu arsızlığı başka bir boyuta taşıyıp o mağdur insanların yüzüne göstererek onları da zor bir duruma sokuyorsunuz. Herkes o mağdur kişinin başına gelen her şeyi biliyor artık ve onu oradan vurmaya çalışacak. Hiç bunu düşündünüz mü? Bir kız çocuğunu alıyorsunuz, programda yüzünü gösteriyorsunuz, oturduğu şehri, semti, her şeyi anlatıyorsunuz. Sonra onun annesiyle eşinin ilişkisini açıklıyorsunuz. O çocuğa günah, günah. Kendisi başvurmuş olabilir, babasıyla gelmiş olabilir. Ama onun 18 yaşın altında bir birey olduğunu o bilmiyorsa siz bileceksiniz. Siz eğitim görmüş insanlar olarak ona başka türlü de yardım edebilirsiniz. Ama illa reyting kasacağız diye, para kazanacağız diye olayı tüm şeffaflığıyla hiç utanmadan 80 milyona sunuyorsunuz. Bu görüntüler hiçbir zaman hafızalardan silinmeyecek. Instagram'da, YouTube'da, Twitter'da ve her yerde defalarca dönecek.
Arşivlerde kalacak ve bu kul hakkıdır. Kazandığınız parayı birazcık sorgulayacaksınız. Diziler, filmler, şarkılar hak getire. Zamanında bir yarışma programında dobra bulduğumuz için çok sevdiğimiz birisi çıkıyor ve artık eskisi gibi para kazanamadığı için rezalet bir şarkıyla gündeme gelmeye çalışıyor. Bu şarkıları denetleyecek hiç kimse yok mu gerçekten? Diziler rezil rüsva sahnelerle dolu. Ama ceza almaya geldiklerinde herkes savunmaya geçiyor. Dışarıda böyle böyle şeyler var. Neden bu diziyi durdurdunuz? Gidin dışarıdaki olayları düzeltin diyenlere lafım. Hayır efendim, dışarıdaki olayları bu hale getiren en önemli etkenlerden birisi o rezil dizilerdir. O ahlaksızca yazılmış şarkılardır. Ünlü bir düşünürün de dediği gibi bir medeniyeti yok etmek isterseniz o medeniyetten üç şeyi yok etmelisiniz. Birincisi aile, ikincisi eğitim, üçüncüsü de rol modeller ve efsaneler. Bir aileyi yok etmek için o toplumda kadın, kadın hakları ve kadın hayatını yok sayacak unsurları o topluma sunacaksınız. Kadınların değeri ve yaptıkları şey aşağılanıp ve hor görülürse bir aileyi ve aile kavramını yok edebilirsiniz. İkinci olarak öğretmenleri aşağılayarak, onları değersizleştirerek, onların yaptıkları her şeyi sorgulayarak, onların önemini öğrencilerin gözünde yok ederek. Onların önemini öğrencilerin gözünde yok ederek eğitim sistemini çökertebilir ve insanların eğitiminin önüne geçebilirsiniz. Üçüncü olarak da ahlak, kültür, sanat, etik değerleri ve tarihi bilgileri geçmişten bugüne kadar bir topluma aktaran tüm rol modelleri ve efsaneleri hiç ederek, değersizleştirerek ve alay konusu yaparak köşeye sıkıştırabilirsiniz. Ve bunları yaparsanız o medeniyeti hedef almış olursunuz ve medeniyet gitgide yok olmaya başlar. Yani bugün rezil şarkılar, iğrenç diziler ve ahlaksızlığı normalleştiren sabah programları yayından kaldırılmazsa, büyük cezalar almazsa bu üç şeyi yapmaya yetecek güçleri vardır. Tabii ki bir şarkı için birisinin cezaevinde olması doğru olmayabilir. İşte en önemli iş ceza mekanizması ve adalete düşüyor burada. Böyle rezil şeylerle para kazanan insanların düşündükleri şey sadece para ve bu yüzden onlara verebileceğiniz en büyük ceza çok büyük para cezaları ve onların tribünlerini ellerinden alıp onları kamuya hizmet etmelerini sağlamaktır. Böylece yaptıkları hatanın bedelini ödeyebilirler. Para cezası dediğimiz şey aman ne olacak hadi verelim de bitsin gibi mütevazi rakamlar olmamalı. Onların hayatını değiştirecek kadar olmalı.
Hem onların hem de başkalarının. O paraya ihtiyacı olan çok önemli dernekler, barınaklar ve kadınlar, çocuklara, hayvanlara destek vermeye çalışan kurumlar var. Ve bu paralar o yerlerde bağışlanabilir. Böylece hem onların aldığı ceza hiç unutulmayacak kadar büyük olur, hem de açtıkları hasar kadar bir fayda da sağlayabilirler.